Hastanemizde hemodiyaliz ünitesinde son dönem böbrek yetmezliği tanısı almış hastalara diyaliz tedavisi uygulamaktayız. Diyabet, hipertansiyon, kalp yetmezliği, primer böbrek hastalıkları, polikistik böbrek hastalığı gibi altta yatan sebeplere bağlı olarak böbrek fonksiyonlarında kalıcı ve ilerleyici hasar sonucunda yüzde doksanını kaybetmesi sonucu hastalar dışarıdan bir yerine koyma tedavisine gereksinim duyarlar. Hemodiyaliz, diyaliz ünitelerinde diyaliz cihazı adı verdiğimiz makinelerle e, hastanın kanının dış ortama alınıp kirli maddelerden temizlenip yerine koyulma işlemidir. Diyaliz teknisyenimiz, diyaliz teknikerlerimiz, diyaliz hemşirelerimiz, psikoloğumuz, diyetisyenimiz e, ve tüm uzman hekimlerimiz desteğe ihtiyaç duyan hastalarımıza hizmet vermektedir.
Merkezimiz on beş yataklı, elektrikli motorlarıyla her bir hastamıza özel L C D televizyonlarıyla yirmi dört saat hizmet vermektedir. Yetişkin hastalarımızın yanı sıra çocuk hastalarımıza da çocuk nefroloğumuzla birlikte etkili bir biçimde te-, e, diyaliz tedavisi vermekteyiz. Hastalarımızın, e, diyalizde ortalama kalma süresi dört saattir. Bu süre zarfında her türlü tedavilerine destek ve yardımcı olmaktayız. Güler yüzlü ekibimizle hepinizin yanındayız. Sağlıklı günler dileriz.